Selamünaleyküm ve rahmetullah. Bir 10-15 dakikadır masanın etrafında bir şekilde oyalanıyor. Biraz biraz bir şeyler okuyor. Ama aslında tam olarak da bir şey yapmıyorum. Nedense içimde bir hüzün, sıkıntı var. Aslında nedense demek çok saçma. Çünkü üzülmek için aslında çok fazla konum var. Elhamdülillah. Neden bu kaydı açtım? Yapmam gereken bir iki iş var ve bu işler hayırlı, güzel işler, güzel çalışmalar. Ancak deminden beri içinde bulunduğum duygu beni yönetmek için ısrar ediyor. Yani şu an içimden gelen şey hüzünlü bir şarkı açmak, belki bir şiir yazmak, biraz daha burada boş boş oturup uzaklara bakmak, kendime bir kahve yapmak. Tabii bunun için de bazen kendimize zaman bırakmak gerektiğini de inkar edemem ama şu an taze olmuş kötü bir durumun içinde değilim. Ama bazı anlarda insanın içine geçmişteki meseleler kuvvetli bir şekilde nüksedebiliyor. Benim kalbim de üzülmeye çok müsait herhalde ya da iyice bir nineye dönüştüğüm için belki, bilmiyorum. Benim kalbim bir yufka galiba. Sadece bütün bu hisler bizi çok zorlasa da zaman zaman iyi ve faydalı olanı yapmayı canımız istemese de bunu sürdürmek zorundayız. Şimdi bu kaydı durdurduğumda çalışmam gereken videoyu açacağım ve not alarak onu çalışacağım. Eminim ki bir 20 dakika sonra çok daha iyi hissediyor olacağım. Gerçekten buna eminim Allah'ın izniyle. Çünkü kalbin, ruhun, aklın gıdaya ihtiyacı var. Biz bunları sadece duygusallıkla, sonu gelmeyecek hislerle, geçmişteki hadiselerle beslediğimizde bozuk bir beslenme oluyor. Yani küflü, ekşimiş bir yemeği yedirmek gibi oluyor aslında. Bu da sonrasında içimizde bulantıya, verimsizliğe, daha düşük hissetmeye, belki bir yerlerimizin ağrımasına, kötü hissetmemize sebep oluyor. Ama ne yapacağım biliyor musunuz? Hiç canım istemese de, şu an üzülmeyi aşırı derecede canım çekse de derin bir nefes alıp güzel bir euzubesmele çekip belki aşağıdan kendime bir soda ya da gazoz açıp hemen dersimi açacağım.
Ve çalışacağım ve Kur'an-ı Kerim'den bir şeyler öğrendikçe kalbim daha iyi hissedecek. İçimdeki bazı duygular ve üzülme isteği ve hatıralar yine bana nüksedecekler. Ben de diyeceğim ki şu an sizinle ilgilenemem çünkü çok önemli bir işim var. Ondan sonra da inşallah hazırlanıp bisikletime atlayıp dışarı çıkacağım ve çok hoş bir hanımefendiye küçük bir sürpriz yapacağım. Bir hediye alıp götüreceğim. Sonra o Allah'ın izniyle eğer nasipse hediyesini aldığında çok sevinecek, mutlu olacak. Ben de onun yüzündeki gülüşe sebep olduğum için mutlu olacağım. Başka bir paket daha hazırlayacağım küçük bir öğrencime. O da bana yine kendimi iyi hissettirecek. Böylece birkaç saat geçecek. Akşama bir misafirim var. Onun için tavada bir kek yapacağım. Şeftalili, tarçınlı, böyle güzel güzel yanına da dondurmalı. Onlarla oturmak da bana iyi gelecek. Fakat arka planda, yani fonda bazı sızılar, bazı can sıkıntıları çalmaya devam edecek. Bazen çözüm onun yok olması değil de onunla yaşamayı öğrenmektedir. Bazen bir şeyi kaldırıp atmak ya da tamamen silmek, temizlemek mümkün değildir de o orada duruyorken farklı bir koldan yapabileceğimizin en iyisini yapmaya odaklanmaktadır şifa. Bazı yapı taşları vardır ki hayatımızda gerçekten tesiri çok büyüktür ve atlatmak her zaman o kadar kolay değildir. Güç yetirmemiz gereken konu bulunduğumuz durum içinde faydalı, güzel, iyi olanı yapmaya devam etmek. Bu bize şifa olacak inşallah. Allah neyi yaşatıyorsa tam olarak bunu yaşamamız içindir. Elbette bir de elimizle seçtiğimiz, bile bile kötüye bulaştığımız şeyler var. Bunu dışında bırakıyorum hadisenin. Ama örnek veriyorum, aile seçilemez. Yani bazı imtihanlar seçilemez. Bize otomatik olarak biçilmiştir. O zaman oradan öğrenecek olduğumuz bir şeyler var demektir. Kendi üzerimden örnek verirsem, bütün bu dertleri yaşamamış olmayı ister miydim? Bütün samimiyetimle söylüyorum ki tüm o kederine ve ağırlığına rağmen hayır, istemezdim. Hepsi iyi ki oldu. Çünkü hepsinden sonra bana geriye kalan şu ki insanlık, insanlar ve kederler umrumda, kalbimde. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin refah döneminde de, yani mutlu olduğu dönemlerde de tam olarak kahkaha atmamasını ve hüzünlü bir kalp taşımasını çok yakinen anlıyorum. İnsanın imtihanları biçim değiştiriyor.
Lisedeyken sorun olan şeyler bugün sorun değil. Hayalim olan şeylerin bazılarını bugün yapabiliyorum ama elimde bulunup kaybettiğim birçok şey de var veya hiçbir zaman sahip olamadığım, hiçbir zaman sahip olamayacağım şeyler de var. Kaybettiklerim var, haksızlığa uğradıklarım var, haksızlık ettiklerim var. Değiştiremeyeceğim şeyler var. Anlatamayacağım, ya anlatsam da <laughs> anlaşılamayacak bir sürü şey var. Yani imtihanlar değişiyor, şekil değiştiriyor. İnsanın zorlukları ve kolaylıkları da değişiyor. Yaşadığım her şeyden sonra bana geriye kalansa insanların daha çok umrumda olması, insanların dünyalarının. Size ağır gelen şeyler, kalbinizi üzen şeyler ve kulluğunuzun önünde birer set olarak duran şeyleri kaldırmak istiyorum gücümün yettiği kadar. Bu dersleri de o yüzden yapmaya çalışıyoruz. Buradan ulaşmaya çalışıyoruz. Sitede bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. İnşallah faydalı oluyordur. Birbirimize dua edelim, olur mu? Kendimizi yönetmeyi öğrenmemiz gerekiyor. Bu gerçekten güç. Ama eğer duygularımız ve dürtülerimiz bizi yönetirse, buna izin verirsek güzel şeyler yapmamız çok da mümkün olmaz. Doğru olanı kalbimize oturttuktan sonra, ki bunu Kur'an-ı Kerim öğretir ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sünneti öğretir. Bunu oturttuktan sonra nefsimiz, yönelimlerimiz, bazı duygular bizi farklı bir yöne sevk etse de orada canımızı acıtan frene basıp dur deyip faydalı olana yönelmemiz lazım. İçimizden gelmese de. İçimiz bir arbede yaşadıysa her zaman doğru şeyleri geçirmeyebilir kendisinden. Daha fazla gevezelik etmeyeyim ve faydalı olan şeylere doğru yöneleyim. Hoşça kalın.